Merhabalar, Flash Haber'desiniz. Saatlerimiz 14'ü gösteriyor. Gündemle karşınızdayız. Gelişmeleri aktaracağız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ABD Başkanı Donald Trump'la Beyaz Saray'da bir araya gelecek. Görüşmede ticaret, yatırım ve savunma sanayisi gibi konular gündeme gelecek. Erdoğan'ın Washington ziyaretine geniş bir heyet de aynı zamanda eşlik ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler 80. Genel Kurulu'na katıldığı New York'tan Washington'a geçti. Önce basına açık bölümde kameraların karşısına geçecek olan iki lider ardından baş başa ve heyetler arası görüşmeler gerçekleştirecek.
Be doing, but if they ever do get released, that's where they want to go. They want to go back to France and Germany and Ukraine and all of those other countries that are not helping us.
Görüşmelerde ticaret, yatırım ve savunma sanayinde işbirliği öne çıkacak. Programda ayrıca liderlerin ortak çalışma yemeği de yer alıyor.
I gave them the option, would you like to have them back?
ABD Başkanı Donald Trump sosyal medya paylaşımında Cumhurbaşkanı Erdoğan ve benim her zaman iyi
And intelligently, they said, no, thank you. That's not right.
Gelişmeler kaydettik.
ilişkilerimiz oldu. Onu görmeyi dört gözle bekliyorum ifadelerini kullandı.
Türk-Amerikan ilişkilerinin güçlü ve sağlıklı bir zeminde ilerletilmesi, işbirliğimizin derinleştirilmesi konularında hemfikiriz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Beyaz Saray'ı en son 2019 yılında yine Donald Trump başkanlığı döneminde ziyaret etmişti.
Köklü müttefiklik bağımıza uygun bir şekilde.
Zonguldak'ın Kilimli ilçesinde bir maden ocağında göçük meydana geldi. Zonguldak'ın Kilimli ilçesinde maden ocağında meydana gelen göçükte mahsur kalan 4 işçi kurtarıldı. Bir işçinin kurtarılması içinse çalışmalar devam ediyor. Zonguldak Kilimli'de maden ocağında göçük meydana geldi ve şu anda bir işçiyi arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Bölgeye hem AFAD ekipleri hem sağlık ekipleri sevk edildi. Şu anda ekiplerin arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Zonguldak'ın Kilimli ilçesinde maden ocağında göçük meydana geldi. Mahsur kalan 4 işçi kurtarıldı. Bir işçinin kurtarılması içinse çalışmalar devam ediyor. ABD Başkanı Donald Trump'ın Rusya'yı kağıttan kaplan diye nitelendirmesine Moskova'dan alaycı bir yanıt geldi. Kremlin sözcüsü Peskov, Rusya'nın dünyada ayı olarak bilindiğini hatırlatarak Rusya gerçek bir ayıdır dedi.
Trump Rusya'ya kağıttan kaplan dedi, Rusya'dan biz ayıyız yanıtı geldi. ABD Başkanı Donald Trump'ın Rusya'ya yönelik Ukrayna Savaşı ve ekonomik sorunlarla bağlantılı olarak kağıttan kaplan sözleri yeni bir tartışma başlattı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya'nın yüzyıllardır boz ayı ile özdeşleştirildiğini hatırlatarak Rusya kesinlikle bir kaplan değildir. Rusya gerçek bir ayıdır. Kağıttan ayı diye bir şey yoktur ifadelerini kullandı.
Trump, BM Genel Kurulu toplantıları sırasında Ukrayna lideri Volodymyr Zelenski ile görüşmesinin ardından Rusya'nın ciddi ekonomik sorunlar yaşadığını ve Ukrayna'nın kaybettiği toprakları geri alabileceğini söyledi. Moskova, Trump'ın tüm iddialarını reddetti. Sözcü Peskov, Rus ordusunun Ukrayna'da ilerlemeyi sürdürdüğünü, operasyonun gelecek nesiller için yürütüldüğünü ve başka bir seçeneğin olmadığını savundu. Ekonomiyle ilgili sorulara da değinen Kremlin sözcüsü, bazı sektörlerde zorluklar olsa da makroekonomik istikrarın korunduğunu belirtti.
Beyaz Saray'ın dışındaki yürüyüş yolu Başkanlık Şöhret Yolu adıyla yeni bir galeriye ev sahipliği yapıyor. ABD tarihindeki tüm başkanların portreleri altın çerçevelerle sergilendi. Ancak eski başkan Joe Biden'ın portresi yerine otomatik imza makinesinin fotoğrafının kullanılması dikkat çekti.
Beyaz Saray'da başkanlık şöhret yolu tanıtıldı. Biden portresi yerine imza makinesi konuldu. Beyaz Saray'ın batı kanadındaki sütunlu galeri Başkanlık Şöhret Yolu adıyla ziyaretçilere açıldı. ABD tarihindeki tüm başkanların altın çerçeveli siyah beyaz portreleri galeride yer aldı. Galeride en dikkat çeken ayrıntı ise eski başkan Joe Biden'a ayrılan bir bölüm oldu. Biden'ın portresi yerine otomatik imza makinesinin fotoğrafı sergilendi. ABD Başkanı Donald Trump da portreleri tek tek inceledi. Biden görev süresi boyunca bazı resmi belgeleri bizzat imzalamak yerine imza makinesi kullanmasıyla eleştirilmişti. Başkan Trump, Biden'ın bu tercihinin bilişsel sorunların kanıtı olduğunu öne sürmüş ve konu hakkında soruşturma başlatılmasını istemişti.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, Gazze'de soykırım suçu işlendiğini vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Filistin davası bizim milli davamızdır sözlerini hatırlatan Çelik bu konuda muhalefetin tutumunu eleştirdi.
Cumhuriyet tarihinde ilk defa Sayın Cumhurbaşkanımız Filistin davasını bizim milli davamız olarak tanımlamıştır. Cumhurbaşkanımız Filistin davasını milli davamız olarak tanımladığında içimizden yine bazıları muhalefet yapmak adına Filistin davası niye bizim milli davamız oluyor gibisinden bir takım laflar üretmişlerdi. Hiçbir şekilde insanlıkla ve siyasetle bağdaşmayan, hatta maalesef bazıları son derece faşist bir yaklaşım sergileyerek Filistin davası bizim davamız değil, Arapların davasıdır gibisinden ırkçı yaklaşımlar da üretmişlerdi. Ama bugün insanlığın kalbi Gazze'de atıyor. Filistin davası bir insanlık davasıdır. Filistin davası dünyanın davasıdır. Onun için bunun ilk olarak milli dava olarak tanımlanmasının aslında insanlık davasının tanımlanmasına dönük nasıl bir işaret fişeği olduğu, nasıl bir yol haritası olduğu net bir şekilde ortaya çıkmıştır. Bundan sonrasında Filistin devletini tanıyanların ortak iradeyle ortak eylem planı gerçekleştirmesi ve Gazze'deki bu katliamı durdurması, ikincisi de bu katliam şebekesinin Batı Şeria'yı da içine alan yeni bir takım insanlık suçlarını işlemeye dönük hazırlıklarının ortadan kaldırılması bakımından son derece önemli olacaktır. Savaşların sona ermesi, küresel barışın ve bölgesel barışın hayata geçirilmesi için sözü en çok dikkate alınan, ne diyeceği en çok merak edilen liderlerin başında Sayın Cumhurbaşkanımız gelmektedir. Fakat buna rağmen Türkiye'nin içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi ve bazı muhaliflerin yegane işi Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu, dünyanın dikkatle takip ettiği, dünya tarafından kabul görmüş bu dirayetli siyasetin bir takım yalan ve iftiralarla gölgelenmeye çalışılmasıdır. Şimdi bu çerçevede baktığımızda bakın çeşitli ülkelerdeki yabancı siyasetçilerin Cumhurbaşkanımızın bu dirayetli siyasetini kıskanarak ya da başka türlü rekabetler üreterek bir takım eleştirilerle gölgelemeye çalışmasını anlıyoruz. Çünkü onlar rekabet üretmeye çalışıyorlar. Biz de onlara gereken cevabı veriyoruz. Fakat çok enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adına konuşanların ve bazı muhalefet partileri adına konuşanların adeta birer siyasi misyoner gibi davranarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti aleyhine, Sayın Cumhurbaşkanımız aleyhine hangi yabancı siyasetçi bir söz söylese hemen onu esas alıp bakın aslında olan biten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın anlattığı gibi değilmiş. Olan biten şimdi açığa çıktı gibisinden başkalarının sözlerinin yanında siyasi uydu gibi konumlanarak bir yaklaşım üretmeye çalışmaları, çarpık bir yaklaşım üretmeye çalışmaları. Şimdi kendilerinin bir eleştirisi varsa eleştirilerini söylesinler, biz de cevabını verelim. Ama tutuyorsunuz yabancı bir siyasetçinin sözünü, bakın Türkiye'nin devletinin başının, Cumhurbaşkanımızın ve diğerlerinin söylediğinin dediği esas değilmiş. Esasında başka bir durum varmış. Bunun arkasında diyerekten esas alıyorsunuz ve tutuyorsunuz, bir eleştiri getiriyorsunuz. Cumhurbaşkanımızın Verdiği mesajların dünyada bırakın büyük devletlerin ana akımını en taşradaki basın yayın organlarına kadar son derece yakından takip edildiğini ve gündem oluşturulduğunu görüyoruz. Ve buradan bir kere daha Sayın Cumhurbaşkanımıza İnsanlık İttifakı adına ortaya koyduğu yüksek asalet, yüksek değerleri savunmak için ortaya koyduğu cesur konuşması için şükranlarımızı arz ediyoruz.
Çevre kirliliği dünyamızın geleceğini tehdit etmeye devam ediyor. Emine Erdoğan New York'ta açılışı yapılan Sıfır Atık Mavi Damla sergisinde konuştu. Pasifik Okyanusu'nda Türkiye'nin iki katı büyüklüğünde bir çöp kıtası oluştuğunu vurguladı. Antarktika'da bile mikroplastik bulunduğunu hatırlatan Erdoğan, doğayı bir emanet olarak gören Anadolu'nun bakış açısında örnek gösterdi.
Ne yazık ki Pasifik Okyanusu'nda pet şişe, poşet, izmarit, balıkçı ağları gibi atıklardan oluşan 1.6 milyon kilometre kare büyüklüğünde yüzen bir çöp kıtası var. Bu rakam Türkiye'nin iki katı büyüklüğündeki bir alanın çöplerle işgal edilmesi anlamına geliyor.
Pasifik Okyanusu bile çöplerle işgal edildi. Her yıl 57 milyon ton plastik atık dünyayı kirletmeye devam ediyor.
Yani her gün 2000 çöp kamyonu dolusu plastik sulara boşaltılıyor. Dünya okyanuslarında 14 milyon tondan fazla mikroplastik olduğu tahmin ediliyor. Gözle göremediğimiz için yok saydığımız bu büyük tehlike besin zincirimize kadar nüfuz ediyor, oradan soframıza geliyor.
Emine Erdoğan, New York'taki Sıfır Atık Mavi Damla Damla sergisinin açılışında konuştu. Dünyanın el değmemiş kıtalarından Antarktika'da bile mikroplastiğe rastlandığını kaydetti.
Mesela geçtiğimiz Şubat ayında 9. Ulusal Antarktika Bilim Seferi'ni tamamlayan Türk bilim insanları kardan aldıkları örneklerle yaptıkları çalışmalarda mikroplastiğe rastladılar. Dünyamızın haline baktığımızda anlıyoruz ki yegane yuvamızı bir ham madde deposu, talan edilecek bir kaynak olarak görüyoruz.
Erdoğan, Anadolu'nun doğaya bakış açısını örnek gösterdi.
Halbuki bu bakış açısını değiştirebilirsek o zaman dünya çok daha yaşanabilir ve adil bir yer olacak. Mesela Anadolu'nun dünyaya baktığı pencereden tabiat ilahi bir eser, Yaradan'dan bir emanet olarak görülür. Bu derin muhabbet, inanç ve kültür dünyamızda hala yaşatılmaktadır.
Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun 12. toplantısına katılan Ankara Enstitüsü Araştırma Direktörü Hatem Efe sürece ilişkin saha araştırmalarını paylaştı. Toplumun süreci destekleme oranının %70'lere ulaştığını söyledi.
Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun 12. toplantısına düşünce kuruluşu temsilcileri katıldı. Ankara Enstitüsü Araştırma Merkezi'ni temsilen Hatem Ete toplantıda yer aldı. Ete sahada süreçle ilgili araştırma sonuçlarını paylaştı. Toplumun terörsüz Türkiye sürecine desteğinin giderek arttığını söyledi.
Toplumun sürece verdiği destek %60'larda. PKK'nın silah bırakmasını öngören süreç iyi mi olur, kötü mü olur diye kabaca basitleştirip sorduğumuzda bu destek %70'lere çıkıyor.
Ete süreçte provokasyonlar dahil her türlü zorlukla karşılaşılabileceğini belirtti. Terörsüz Türkiye hedefinde eşiğin güçlü toplumsal destekle mutlaka aşılacağını ve Türkiye'nin yeni bir döneme gireceğini söyledi.
Erzurum'da 4,4 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Aşkale ilçesinde yaşanan sarsıntının derinliği 7 kilometre olarak belirlendi. Depremde herhangi bir olumsuzluk yaşanmadığı belirtildi. Erzurum öğle saatlerinde 4,4 şiddetiyle sallandı. Aşkale ilçesinde meydana gelen deprem çevre illerden de hissedildi. Yaşanan sarsıntıda herhangi bir olumsuz durumun ve yıkımın yaşanmadığı aktarıldı. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı verilerine göre 11.29'da meydana gelen depremin derinliği 7 kilometre olarak kaydedildi. 81 ilde düzenlenen operasyonlarda 1867 ruhsatsız silah ele geçirildi. 2000'in üzerinde şüpheliye işlem yapıldı.
Ruhsatsız silah temin edenleri tek tek yakalayacağız dedi. Operasyonlar hakkında bilgi verdi. Açıklama İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan geldi. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ruhsatsız silah taşıyan şahıslara yönelik düzenlenen operasyonlarda 766 adet ruhsatsız tabanca, 428 adet kuru sıkı tabanca, 649 adet av tüfeği ve 24 adet uzun namlulu silah olmak üzere toplam 1867 adet silah ele geçirildiğini, 2082 şüpheli hakkında da işlem yapıldığını duyurdu. Yerlikaya ayrıca ruhsatsız silahı yalnızca bir yasa ihlali olarak değil, toplumsal huzura yönelik ciddi bir tehdit unsuru olarak görüyoruz ifadelerine yer verdi. Suç odaklarıyla mücadelenin aralıksız süreceğini vurguladı.
Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, enflasyonda ara hedefte sapma olursa para politikasının daha da sıkılaştırılacağını belirtti. Karahan, ABD'nin New York kentinde yatırımcılarla yaptığı görüşmede parasal sıkılık mesajını yineledi.
Değerli katılımcılar.
Karahan, ABD'den parasal sıkılık mesajı verdi. Sıkı para politikası sürecek, enflasyon hedefinden sapma olursa politika sıkılaşacak dedi. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, New York'ta yatırımcılarla görüşmesinde sunum yaptı. Karahan, fiyat istikrarı sağlanana kadar sıkı para politikasının devam edeceğini vurguladı. Talep, kur ve beklenti kanalları üzerinden dezenflasyonun destekleneceğini söyledi. Karahan, politika faizine yönelik adımların enflasyonun ana eğilimi, beklentiler ve ara hedeflerle uyumlu olarak belirleneceğini ifade etti. Kararların toplantı bazlı ve ihtiyatlı şekilde alınacağını belirtti. Enflasyon görünümünün ara hedeflerden belirgin biçimde ayrışması durumunda politikanın daha da sıkılaştırılacağını vurgulayan Karahan, dezenflasyonun devam edeceğine işaret etti. Merkez Bankası Başkanı okula dönüş dönemi etkisiyle aylık hizmet enflasyonunda artış beklendiğini de söyledi. Sıkı para politikası duruşunun Merkez Bankası rezervlerini de desteklediğini kaydetti.
Türkiye 2025 yılında turizmde yeni bir rekora imza attı. Yılın ilk yarısında 25,8 milyar dolar gelir elde edildi. Yıl sonunda hedef 64 milyar dolara yükseldi.
Türkiye turizmde atağa geçti. Yılın ilk yarısında rekor kırıldı. Sektörün yıl sonu hedefi yükseldi. Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü açıkladı. Açıklanan veriler Türkiye'nin başarısını bir kez daha gözler önüne serdi. Türkiye 2024 yılında 56,7 milyon yabancı ziyaretçiyle en çok turist çeken ülkeler sıralamasında İtalya'yı geçerek 4. sıraya yükseldi. Turizm Ligi'nin ilk beşi Fransa, İspanya, ABD, Türkiye, İtalya oldu. Bununla birlikte 2025 yılı turizm gelirlerine bakıldığında Türkiye'nin yılın ilk yarısında 25,8 milyar dolar elde ettiği görüldü. Dikkat çeken bir yükseliş kaydeden Türk turizmi için bu veri yeni bir rekor seviyesi olarak değerlendirildi. Türkiye'nin 2025'in ilk 6 ayında elde ettiği turizm geliri 25,8 milyar dolara ulaştı. Geçen yılın aynı dönemine göre %7,6 oranında artış sağlandı. 2024'te kaydedilen 61,1 milyar dolarlık rekor gelir bu yıl 64 milyar dolar hedefiyle daha da yükseldi. Türkiye, turizmdeki çeşitliliğiyle diğer ülkelere göre dikkat çekiyor. Antalya, Muğla ve İzmir kıyı turizminin lokomotifi olurken İstanbul ve Kapadokya kültür turizminin merkezi olmayı sürdürüyor. Sağlık, termal ve kış turizmi gibi alternatif turizm alanlarında da Türkiye'nin cazibesi artıyor.
Mersin polisi şüphe üzerine drone'a takibi aldığı bir yolcu minibüsüne operasyon düzenledi. Araçta 35 kilogram uyuşturucu madde ele geçirildi. İki şüpheli gözaltına alındı.
Hastaneden mezradaki evlerine dönüyorlardı. Araç uçurumdan yuvarlandı. O araç tam 6 saat sonra bulundu. Sivas'ın Doğanşehir ilçesindeki devlet hastanesine giden 4 kişi saatler geçmesine rağmen evlerine dönmedi. Yakınları 112'yi arayıp ihbarda bulundu. AFAD ekiplerinin yaptığı aramalarda aracın uçuruma yuvarlandığı tespit edildi. Ardından araçta bulunan 4 kişinin cansız bedeni çıkarıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bursa'da geçtiğimiz günlerde bir dairede çıkan yangında biri bebek, 3 kişi hayatını kaybetmişti. 4 katlı apartmanın 3. katında yaşanan facianın yeni görüntüleri ortaya çıktı.
Alevler oturdukları daireyi sardı. Dışarı çıkamayan iki yaşlı kadın, 2 yaşındaki torunlarını da yanlarına alıp balkona sığındı. İşte bu görüntüler o anlara ait. Bursa'nın Karacabey ilçesindeki 4 katlı apartmanın 3. katındaki dairede çıktı yangın. Yangının nedeni arızalı olan televizyon fişindeki elektrik kaçağıydı. Sıçrayan kıvılcım perdeyi tutuşturdu. Sonrasında ise alevler tüm evi sardı. Yangın sırasında evde misafirler de vardı. Toplam 8 kişi bulunuyordu. 5'i can havliyle dışarı çıktı ama 81 yaşındaki Bergüzar Kaplan ile 88 yaşındaki Müyesser Ar ve 2 yaşındaki Efe Çorapçı dairede mahsur kaldı. İki yaşlı kadın Efe bebeği de yanlarına alıp balkona sığındı. O anlar kameraya işte böyle yansıdı. Mahalleli sokaktaydı. Vatandaşlar battaniye açtı. Yaşlı kadınlardan Efe bebeği battaniyeye atmalarını istedi ancak olmadı. Alevler dakikalar içinde balkonu da kapladı. Bergüzar Kaplan, Müyesser Ar ve Efe Bebek feci şekilde can verdi. Cenazeleri Karacabey ilçesinde gözyaşları içinde toprağa verildi.
Bodrum'da meydana gelen kazada 3 kişi yaralandı. Motosikletle skuterın karıştığı kaza kameralara yansıdı.
Aniden ara sokaktan caddeye çıktı. Yolda giden elektrikli bisikletle çarpıştı. Kaza Muğla'nın Bodrum ilçesinde meydana geldi. Scooter'daki iki genç çarpışmanın şiddetiyle savruldu, yere düştü. Hafif yaralanan iki kişi hemen ayağa kalktı ama yerdekilerden biri uzun süre kendine gelemedi. Çevredekiler yardıma koştu. Kazanın şokunu atlatan üç gencin de durumu iyiydi. Olaydan geriye ise bu görüntüler kaldı.
ABD'nin başkenti Washington'da kongre binası önünde düzenlenen Filistin'e destek gösterisinde dikkat çekici anlar yaşandı. Özgürlük heykeli kostümü giyen bir gösterici gözaltına alındı. Protestocular kırmızıya boyadıkları elleriyle utanç slogan attı.
Washington'da Filistin destek gösterisi yapıldı. Özgürlük heykeli kostümlü gösterici gözaltına alındı. Polis pankartlara ve protestoculara müdahale etti. Washington'daki kongre binası önünde toplanan göstericiler Filistin'e destek için pankartlar taşıdı. Üzerlerine basın yazılı tişörtler giyen protestocular ellerini kırmızıya boyayarak gazetecilerin öldürülmesini protesto etti. Kalabalık Filistin lehine sloganlar attı. Özgürlük heykeli kostümü giymiş bir gösterici de eyleme katıldı. Polis eyleme kısa sürede müdahale etti. Göstericilerden bazıları gözaltına alındı. Sembol haline gelen özgürlük heykeli kostümlü gösterici de kelepçelenerek polis merkezine götürüldü. Polis eylem alanındaki pankartları toplarken güvenlik önlemlerini artırdı.
Türk dönerinin Almanya'da Söner ismini aldığı iddiaları kamuoyunda tartışma konusu olmuştu. Söz konusu iddiaların gerçeği yansıtmadığı öğrenildi. Almanya'nın sadece geleneksel özellik garantili ürün tescil başvurusu yaptığı belirtildi.
Döner tartışmasına açıklık getirildi. Almanya'da Söner ismiyle tescillendiği iddiaları yalanlandı. Almanya'nın basit bir tescil başvurusu yaptığı öğrenildi. Medyada son günlerde yer alan döner Almanya'da Söner adıyla tescillendi haberleri geniş yankı uyandırdı. Ancak iddiaların gerçeği yansıtmadığı ve herhangi bir dava süreci olmadığı öğrenildi. Avrupa'da devam eden sürecin yalnızca geleneksel özellik garantili ürün tescil başvurusu olduğu kaydedildi. 2022'de yapılan başvurunun 2024'te onaylanmasının ardından çoğu Avrupalı dönerciden itiraz geldiği ve bu sürecin devam ettiği ifade edildi.
Bunların yanında Almanya'daki bir partinin Söder Kebap adıyla bir marka tescil ettirdiği iddiaları da yalanlandı. Bu durumun dönerin kendisinin Söner olarak tescillendiği anlamına gelmediğine dikkat çekildi. Uluslararası Döner Federasyonu Başkanı Muhammed Nezif Emek, Avrupa'da zaman zaman ortaya atılan Türkler döneri kaybetti yorumlarına tepki gösterdi. Dönerin Almanya'ya götürülerek yayıldığını belirten Emek, bu başarı hikayesinin yanlış yorumlandığını bildirdi. Almanya'da dönerin popülerliğine dikkat çeken Emek, Almanya'da Döner Partisi'nin bile kurulduğunu hatırlattı.
Londra Hayvanat Bahçesi'nin en büyük gorili Kiburi sağlık kontrolünden geçti. Mide sorunları nedeniyle bilgisayarlı tomografi taramasına alınan gümüş sırtlı gorili ilk sonuçları temiz çıktı. Veterinerler 21 yaşındaki Kiburi'nin ailesinin yanına geri döndüğünü açıkladı.
Londra Hayvanat Bahçesi mide sorunları yaşayan 21 yaşındaki gümüş sırtlı goril Kiburi'nin sağlık kontrolünden geçtiği anları paylaştı. 177 kilogram ağırlığındaki Batı Ovası gorili tekrarlayan mide bağırsak rahatsızlıkları nedeniyle aylardır gözetim altındaydı. Eğitim sürecinin ardından üst koluna yapılan enjeksiyonla anestezi uygulandı. Royal Veterinary Kolej uzmanlarının desteğiyle kardiyoloji ve karın kontrolü gerçekleştirildi. 6 personel Kiburi'yi sedye ile mobil tomografi ünitesine taşıdı. 13 metrelik tomografi cihazında yapılan taramada endişe verici bir bulguya rastlanmadı. Hayvanat Bahçesi Kiburi'nin grubuna geri döndüğünü ve gözetimin devam edeceğini duyurdu.
Gelişmeleri aktardık. Bu haberle gündemi burada noktalıyoruz efendim. Şimdilik hoşçakalın.